Bugün sıradan bir gün değildi. Lokum kapısının önünde gizemli bir zarf buldu. Üzerinde sadece bir sembol vardı. Bir üçgen, bir kare ve bir daire. Bu davetiyesiydi. Lokum kabul etti. Çünkü ödül sınırsız mama ve sınırsız ödül mamasıydı. Bölüm bir Kırmızı ışık, yeşil ışık. Birinci oyun başladı. Yeşil ışıkta ilerle, kırmızı ışıkta dur. Lokum dikkatliydi. Müzik çaldığında ilerledi, müzik kesildiğinde taş kesildi. Hiçbir hata yapmadı ve oyunu başarıyla geçti. Bölüm iki Şeker oyunu, Dalgona. İkinci oyun en korkulan oyunlardan biri. Her yarışmacıya bir şeker verildi. Bazıları kolayca üçgen aldı. Bazıları yıldız aldı. Ve Lokum, Lokum'a en zor şekil geldi. Bir şemsiye. Sahne sessizleşti. Lokum şekere baktı, sonra diliyle hafifçe yaladı. Yavaş, sabırlı, stratejik. Yarışmacılar teker teker elenirken Lokum dikkatle çalıştı ve sonunda şemsiyeyi kırmadan çıkarmayı başardı. Hakem bile dondu. Bölüm üç Halat çekme. Rakip takım büyük, güçlü ve tecrübeli kedilerden oluşuyordu. Ama Lokum'un planı vardı. Patilerini yere sağlam bastı, tırnaklarını çıkardı ve mükemmel zamanlama ile ipi sertçe çekti. Rakipler dengesini kaybetti. Lokum kazandı. Bölüm dört Cam Köprü. Bazı adımlar sağlam, bazıları tehlikeliydi. Yarışmacılar düşerken Lokum durdu, kokladı, düşündü ve doğru yolu buldu. İçgüdü ve zeka Lokum'u tekrar kazanan yaptı. Bölüm beş Final. Son oyun, ölümcül bir düello. Karşısında dev bir kedi vardı. Göz göze geldiler. Zaman durdu. Kedi ilk hamleyi yaptı ama Lokum çok hızlıydı. Bir adım ileri, bir adım geri ve beklenmedik bir hareketle kediyi alt etti. Final sahnesi. Böylece kazanan belli oldu. Bu oyunun şampiyonu Lokum. Lokum ödüllerini alırken yeni bir zarf düştü. Üzerinde sadece bir cümle vardı. Yeni sezon yakında, hazır ol.